Ağrılı bir kadın. Altmışında bir kadın. Ağrılı. Yorgun ama neşeli. Kendi halinde bir temizlik işçisi. Selam verdim, gülümsedi. Bir şeyler fısıldadı gözleri. Saat sabahın tam ikisi. Gör beni, dinle beni, duy beni dedi sanki. Duydum gülüşüne gizlediklerini. Oturdum bir tabureye, içini döküşünü izledim bulaşık süngerine. Kahrını, günahını, ahını silişini bir yer beziyle. Yorulmuştu ama bitmemişti henüz yaşama hevesi. Ve sonunda herkes gitti. Mutfak sessizdi. Hiç aşık oldun mu dedim. Şaşırdı. Beklememişti. İnkar etti önce. Boynunu eğdi. Sonra yanıma geldi. Belli, bir şeyler içinde hala ukdeydi. Öyle bir geldi ki sanki yeniden on yedisindeydi. Aşk deyince nasıl da altmış yıl on yediye inmişti. Kıpır kıpır bir şeyler sarmıştı ikimizin de içini. Bir taburede o çekti. Beni Ağrı'nın bir köyüne götürecekti, belli. Yüzünde köyünün resmi belirdi. Ve bir de unutamadığı gençliği. Sesinin tonunda özlem gizliydi. Bir adamdan bahsetti. Evliyken tanıştığı, ilk kez aşkı tattığı ama asla kavuşamadığı. Çok istemişti her şeyi bırakıp ona gitmeyi. Ama çocuklarını her şeyden, kendinden çok sevmişti. O kocaman yürekli, fedakar bir anneydi. Hem sonra el alem neler demezdi. Yoksa çoktan terk etmişti kocası olacak herifi. Yine de gülümsedi. Ya sen dedi sonra, sen hiç aşık olmadın mı ki? Bir genç kız kadar meraklı, heyecanlı, hevesli. Hemen oracıkta hayalin belirdi. Öyle acıttı ki içimi. Ben de sustum önce, onun yaptığı gibi. Boş ver dedim. Benim de zaten molam bitti. Bekliyorum, yine gel, anlat dedi. Bilmiyorum. Yarın gece anlatayım mı ona seni? Daha sen bile bilmiyorsun ki seni sevdiğimi.